Herkese yeniden merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Dizinin bu akşamki bölümünde hem Orhun hem de Hira sorun çözmek ile uğraşmaya devam edecekler. Paylaşılmış olan bu fotoğrafa dikkatli bir şekilde bakarsanız da konakta hizmetli olarak çalışan kişi Orhun ve Hira'nın yanına gelmiş. Ve bu kişi aslında Hira'yı hiç sevmiyor. Hatta Hira ve Orhun hakkındaki tüm bilgileri de aynı zamanda Perihan ve Eda'ya aktarmakla yükümlü. Anlaşılan yine bir sinsilik peşinde ama Orhun ve Hira onu yakalamış olabilir. O konakta dost denecek aslında hiç kimse yok. Bu yüzden de Orhun ve Hira'nın oldukça dikkatli olması lazım. Hatta yeri gelip onların el ele vermesi lazım. Ama Orhun bu kafayla giderse daha çok hata yapmaya da devam edecek. Çünkü Hira hakkındaki gerçekleri bilmediği için o da Hira'nın yanında olmuyor. Aksine ona köstek olmaya devam ediyor. Orhun artık bir an önce akıllansın. Videoyu da en kısa zamanda izleyip Hira'nın masum olduğu ortaya çıksın diyenler videoyu beğensin lütfen. Nurşah konusuna gelecek olursak da oldukça gergin gözüküyor. Anlaşılan o konakta yine onun canını sıkan bir şeyler olmuş. Bence Nurşah doktora sinirlenmiş olabilir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlere iletmeyi unutmayın. İyi seyirler.